Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Niğde Çamarlı ilçesinde aracıyla seyir halindeyken kalp krizi geçirerek kaza yapan ve hayatını kaybeden avukatın cenazesi toprağa verildi.
Ankara Hukuk Fakültesi Üniversitesi 28 Temmuz 2009 tarihinde mezun olmuştur. Niğde Barosu'nda stajını tamamlayarak 28 Şubat 2011 tarihinde avukatlık yeminini ederek serbest avukatlığa başlamıştır.
Aracıyla seyir halindeyken kalp krizi geçiren ve kaza yapan Emre Alakuş, kaldırıldığı Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Avukat Emre Alakuş için Niğde Adliyesi önünde tören düzenlendi.
Ve camiamıza başsağlığı diliyoruz.
Genç bir meslektaşımı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyorum. Camia olarak tüm meslektaşlarımız da bu üzüntüyü maalesef yaşıyorlar. Kelimeler boğazımızda düğümleniyor. Allah ailesine ve camiamıza, tüm meslektaşlarımıza sabır versin. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
İlahi ya
Törene genç avukatın ailesi ve yakınları ile Niğde Cumhuriyet Başsavcısı Ufuk Mustafa Süren, Niğde Barosu Başkanı Emin Alper Öztürk ve meslektaşları katıldı. Alakuş'un cenazesi Niğde Adliyesi önünde yapılan törenin ardından Fatih Sultan Mehmet Camii'nde kılınan cenaze namazına müteakip Hıdırlık Mezarlığı'nda defnedildi.
Tamam ablacığım, alacağız artık. Cuma vakti yaklaşıyor. Vallahi gel.
Kuzum, kokusu vardır, ne olur onu bir tek koklayayım. Yavrum öpeyim beni.
Oradan da yardım ederiz.
Kurban olurum ben sana kuzum. Bana demedin artık. Kuzum, canım benim, canım kuzum benim. Emre.
Hadi kaldıralım. Hadi abi hep beraber.
Kuzum.
Yengemi alın oradan bir.
Alın da şöyle kenara doğru gidin.